Aras bak dikkat et. Merdiveni getireyim ben. Olmaz böyle, düşeceksin.
Prenses ne merdiveni ya? Sen rahat ol. Ben hallederim. Bak. Efendim yapma.
Dikkat et.
Tamam.
Dikkat et. Aras iyi misin? İyi misin?
Ha? İyiyim. Aylin. Bir şey oldu.
Ne?
Kelebekle prenses tutulması gibi bir şey. Hı?
Aras. Bir şey oldu.
Ne oldu?
Galiba kelebek tutulması yaşıyorum.
Aylin. Bu an sonsuza dek sürsün istiyorum. Ama gitmem de gerekiyor. Onu da biliyorum. Çok fena tutulacağım yoksa. Evet. Taktım onu da ben. Evet.
Teşekkür ederim.
Montu. Aylin. Bu hayatta bilerek, isteyerek üzmek istemeyeceğim tek insan sensin, tamam mı? Eğer seni üzersem ben kendimi döverim.
İyi geceler.
Kapını kilitle.
Tamam.
Tamam.
Aylin. <laughs> Odandaki tülü perdeyi indirdim getirdim sana.
Can?
Öyle perdesiz tülsüz olmaz. Hemen takalım bunları, ne dersin?
Hadi.
Tamam.
Bahşişler biriksin, ben sana yenisini alacağım, tamam mı? Şimdi öyle bunları idare edeceğim. Ah be Mirket. Yine geç kaldın oğlum. Bu da gol değil. Bu da gol değil. Güzel olmuş.
Okuldan sonra mağazaya uğradım. Aldım. Yani perdesiz kalmamak için. Can, teşekkür ederim. Ama sen bunları eve götür, tamam mı? Perdesiz kalmayın siz.
Tamam. Kelebekli. <laughs> Bunlar kelebekli değil zaten. Siz seviyorsunuz öyle kelebekli falan şeyleri.
İyi ki varsın.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.